Evet arkadaşlar, bugünkü videomda 28 Şubat 2021 tarihinde malumunuz emlak danışmanlarının kayıtlarını, yetki belgeli ofislere kayıtlarının son tarihi. O yüzden bugünkü videomda step step gideceğim. Bazı yapacağım çalışmalar var. Bunlardan bir tanesi işletmelerin neler yapacağı, SGK'lı yanında çalışanlar nasıl danışman olarak atanacak, sözleşmeli işletmeleri nasıl ekleyecek taşınmaz ticareti bilgi sistemine ve emlak danışmanlarının, sözleşmeli emlak danışmanlarının yapmış olması gereken bilgileri burada paylaşacağım. Ekran ekran gideceğim ve hepinize faydalı bilgiler olacak. Her gayrimenkul danışmanının bunu dikkatle izlemesini ve dikkatle uygulamasını rica ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Evet değerli dostlar, ben önce sunumumu açmak istiyorum. Sunumumda gördüğünüz üzere sayfamızda ben şuraya kenarıya doğru geçeyim. Sözleşmeli işletmelerin sisteme kayıtları ile ilgili iş yerlerinin yapacağı ilk etaptaki durumu anlatacağım size. Bu nedir? Bir işletme, yetki belgesi almış bir işletme, Ticaret Bakanlığı'ndan yetki belgesi almış bir işletmenin yapacağı işlemler. Taşınmaz ticareti bilgi sistemine kendisi giriyor. Zaten yetki belgesi almıştı. Burada gördüğünüz üzere taşınmaz ticaretin sayfasının ilk sayfası açık. Buradan E-Devlet'le giriş dediğinizde otomatikman E-Devlet şifrelerinizi giriyorsunuz ve karşınıza bu sayfa açılıyor. Bu sayfada yeni başvuru, başvurularım, yetki belgelerim, sözleşmeli personel, sözleşmeli işletme ve danışman girişleri var. Diğer tarafta da kırmızı sol alttaki şeyimizde yetki belgesi yenileme başvurusu. Bunlar ekranımıza düşüyor. Bizim tıklayacağımız bir işletme sahibi, sözleşmeli işletme sahibinin tıklayacağı yer burası. Bunu tıklıyoruz. Eğer bu işletme şahıs işletmesi ise, yani Ahmet Mehmet Emlaksa esnaf işlemlerini tıklayacak. Tacirse tacir işlemleri, yani limited şirket, anonim şirket, özellikle marka ofisler bu konuda ilk başlarda bu şeyleri toparlıyorlar, görüyoruz. Ticari işletmeyi tıklayacak. Ben hemen tıklıyorum. Tıkladığımda <clears throat> zaten benim firmam buraya yetki belgesi aldığı için kayıtlı. Sol tarafta benim firmamın ismi çıkıyor. Ve buraya danışman ekliyorum. Eğer danışmanınız yanınızda çalışan sigortalıysa öncelikle işletmenizi tıklıyorsunuz ve karşı tarafa gelen danışman ekle butonunu tıklıyorsunuz. Bakın sigortalıysa, altını çizerek söylüyorum. Sigortalı çalışanınız gayrimenkul danışmanıysa burayı tıklıyorsunuz. Önümüze bu sayfa çıkıyor. Burada TC kimlik var Türk vatandaşları için. Yabancı vatandaş, yabancı uyruklu vatandaşlar var. Biliyorsunuz İran, Irak, Rusya, Almanya gibi birçok ilden de emlakçılık yapan, <clears throat> özellikle Suudi Arabistan, Dubai gibi yerlerden de gelenler var.
Bu sisteme buradan giriş yapılıyor. Bu sayfa önümüze çıkıyor. TC kimliği tıkladığımızda kişi sorgulama yapıyor. Burada hemen kişinin TC kimliğini girmeniz yeterli. Yani yanınızda çalışan kişinin TC kimliğini girmeniz gerekli. Kişiyi tıkladığınızda TC kimlikle bu sistem SGK'da SB sistemi ve sistem üzerinde kayıtlı olduğu için otomatikman önümüze düşüyor. Sadece şu bilgiler eksik. Meslek, bunu gayrimenkul danışmanı, eğitim durumu, hangi eğitimi almışsa bunu giriyorsunuz. Kullandığı elektronik posta adresini giriyorsunuz. Bu danışmanınızın elektronik posta, cep telefonunu giriyorsunuz. Varsa iş yeri sabit telefonunu giriyorsunuz. <clears throat> Danışmanınızın tebligat adresini giriyorsunuz. İşe başlama tarihi. Bakın bu çok önemli. İşe başlama tarihi hangi tarihse o tarihi giriyorsunuz. Alt tarafta MEB kontrolü var. Bu nedir? Mesleki yeterlilik belgesi kontrolü. Bunu tıklıyorsunuz. Seviye 5 mi, seviye 4 mü, hangi belgeyi almışsa. Bunu da gördükten sonra kaydet butonuna basıyorsunuz. Eğer işletmenizde pasaportlu çalışan yabancı uyruklu diye varsa otomatikman buraya pasaport no'yu tıklıyorsunuz. Önünüze gelen bu bilgilerin hepsini aynı diğerinde olduğu gibi tıklayıp kaydet butonuna bastığımızda danışman bilgilerimiz önümüze geliyor. Bakın arkadaşlar çok basit, bu kadar. Bu sigortalılar için de. Burada adı, soyadı, mesleki bilgisi, işe başlama tarihi ve dokümanlar. Bir dokümanımız eksikse zaten bu dokümanları şeyden aldık ama neyimiz eksik olabilir? MEB'yi de yüklemiştik. Biz elimizde olan en önemli belgeler bunlar. Kişinin tekrar oraya yükleme yapılabilir eksikse, işte seviye 4 belgesi, diploması, bu gibi belgeleri oraya eklemenizi istiyor. Herhangi bir sıkıntı olursa da burada daha açık ve net bir şekilde görüyorsunuz, sorumlu emlak danışmanı danışman olarak geçiyor. Emlakları görüyoruz. Bir geriye döneyim. Herhangi bir şey olduğunda burada düzenleme butonuna bastığınızda da bu düzenlemeleri yapıyoruz. Nedir bunlar? İşe alma, işten çıkartma vesaireyle ilgili bütün işlemleri de gene bu ana sayfadan yapmanız gerekiyor. Daha önce ne yapıyorduk? Sigortalıysa personelimiz muhasebecimize bildiriyorduk. Muhasebecimiz işlemleri yapıp işten çıkartıyordu. Ancak artık bundan sonra her yetki belgeli emlak ofisin bu sisteme girmesi gerekmekte. Buradaki detay bilgilerini de düzeltiyoruz. Varsa bununla ilgili danışmanlarla ilgili detaylarımızı da yükleyip düzenlemeye çalışıyoruz.
Evet, burada dediğim gibi az evvel bu sisteme girdiğiniz detay yaptığımızda işe başlayış, iş bitiş tarihi. Zaten bilgilerimiz vardı. İş bitiş tarihini girdiğinizde de burada sistemden çıkmış oluyor. Evet arkadaşlar, şimdiye kadar anlattığım birinci bölüm sadece sigortalı personellerin yetki belgesi almış ofislerin sigortalı personelleri nasıl eklemesiyle ilgili. Bu ikinci <clears throat> başladığım slaytta gene en başa dönüp biliyorsunuz sözleşmeli danışman ve danışman ekle kısmı var diye oraya tıklıyorsunuz. Orayı tıkladığınızda karşınıza bu sayfa geliyordu. Daha önce danışmanı eklemiştik. Şimdi sözleşmeli işletme ekle var. Burada kendi işletmeniz mevcut. Biliyorsunuz kendi işletmeniz. Buradan tıklıyorsunuz sözleşmeli işletmeye ve karşımıza bir sayfa açılıyor. Evet, bu sayfada ne yapmamız gerekiyor? Sözleşmeli işletmeyi ekle diyoruz. Sadece buna tıkladığımızda karşımıza çıkan sayfa bu. İşletme türü tacir, yani ticaret odasına bağlıysa, ama işletme türü esnaf odasına bağlıysa burada esnaf odasını seçiyoruz. Yalnız bütün bu işlemleri yapmadan önce özellikle söylemem gereken bir şey var. Danışmanınız sizin yanınıza geldiğinde, iş yerinizi siz bir danışman aldığınızda otomatikman o ofisle yapmış olduğunuz bir alt kiracılı kiralama sözleşmesi yapıyor. Ofisinizde çalışma şartlarınızı belirleyen sözleşmeli personel sözleşmenizi hazırlıyorsunuz. Ve bunların hepsini hazırladıktan sonra danışmanınıza veriyorsunuz. Danışmanınız gidip bunları vergi dairesine, oda kaydına, sicil kaydına hepsini kendini kaydedip sistem evraklarını en son odaya gelip işlemlerini yapıp belgesini aldıktan sonra sizin yanınıza geliyor. Ve eğer bu sistemi yapmadan önce danışman eklemeye kalkarsanız asla ekleyemezsiniz. O yüzden danışmanın yapması gereken işlerden birisi sizinle alt kiracı sözleşmesi imzalaması, sözleşmenizi sözleşmeli emlakçı olarak sizinle sözleşmeyi imzaladıktan sonra vergi kaydını açması, sicile gitmesi, en son oda kayıtlarını yapıp oda kayıt belgesini eline alıp sizin yanınıza gelmesi gerekiyor. Evet, ondan sonra siz bu işlemleri yapacaksınız. Esnaf kimlik no ya da TC kimlik no neyse buraya onu giriyorsunuz. İşletme ara diyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Şimdi danışmanınız zaten vergi kaydı, sicil kaydı ve oda kaydı yaptığı için ESPİS sistemine, Ticaret Bakanlığı'na eklenmiş oluyor bütün bilgileri ve karşısına işletme arada ki mevzu çıkıyor. Evet, şurada önünüze dökülüyor işletme adresi ve çalışma yeri. Her şeyi dökülüyor. Bunun sözleşmeli işletmeye ekle demiştik zaten. Şurada bir alt sayfada ikinci bir satır görüyorsunuz değerli dostlar. Burada sözleşmeli işletmenin işe başlaması ile ilgili bilgiler var.
Bu bilgileri oraya gireceksiniz. Bunu tıklıyorsunuz. Bakın çok basit bir ekran karşımızda. Sözleşme başlangıç tarihi, hangi tarihse sizinle alt kiracılığı yaptığı ve o sözleşmeyi imzaladığınız tarih hangi tarihse o tarihi girip kaydet deyip tıklıyorsunuz. Bir de altta şu bir butonumuz var. Düzenle kısmından geliyorsunuz tekrar. Diyelim ki sözleşmeli personeliniz işten ayrılacak. Buradaki yapacağınız işlem tekrar bir önceki sayfaya gelip buradaki sözleşme bilgilerini düzenleye tıkladığınızda ikinci sayfa olan sözleşme bilgisi düzenle diyor. Buraya da bitiş tarihini giriyorsunuz. Kaydet dediğinizde otomatikman bu kişi sözleşmeden çıkıyor. Ama ben önce kaydetmeyi size gösteriyorum. Bu da alt bilgi olarak vereyim. Kaydet dediğimizde sözleşme tarihi buraya geliyor. Bakın daha önce daha kısaydı bu önceki ekranda. Şimdi buraya sözleşme tarihi geldi. Buradaki düzenlemelerle ilgili tıklayamayıp mavi butonu tıkladığımızda artık bütün işlemi bitirmiş oluyoruz. Yani bir işletme olarak sizi danışman olarak iş yeri yani yetki belgesi almış sözleşmeli emlak ofisinin sizi oraya eklediğini çok net görebiliyorsunuz. Bundan sonra sizin yapmanız gereken, yani bir sözleşmeli işletme, gayrimenkul danışmanı yapması gereken işlemler nelerdir? Daha önce bahsetmiştim. Oda kaydı, vergi kaydı, sicil kaydı ve kira kontratı ve iş yeri sözleşmeli danışman sözleşmesini imzalamıştınız. Elinizde bu belgeleriniz mevcut. Şimdi ne aldınız? Sicil kaydı aldınız, oda kaydı aldınız, vergi levhası aldınız veya varsa vergi levhasını yeni tadil olarak nakil yaptınız. Bu sistemlere giriyorsunuz. Evet, şimdi baştan bu yana döneyim. Yeni danışman ana sayfadaki ilk taşınmaz ticareti bilgi sistemine girişini yapıyor TC kimliğiyle ve karşısına böyle sözleşmeli bir sayfa açılıyor. Açılan sayfamız bu. Yeni başvuru, başvurularım, yetki belgelerim, sözleşmeli işletme veya danışman ekle, yetki belgesi yenileme başvurusu. Burada yeni başvuru yapıyoruz. Çünkü biz ilk defa bir başvuru yapacağız danışman olarak. Yani bu sayfayı danışmanlar giriyor. Kendisi kendi e-devlet şifreleriyle buraya giriyor. Yeni başvuruyu tıklıyorsunuz. Karşınıza iki tane ticari işletme, esnaf işletmesi geliyor. Siz bir esnaf işletmesi olduğunuz için zaten vergi kaydınızı yaptınız. Esnaf sicile gittiniz. Esnaf odasına, İzmir Emlakçılar Odası'na gelip kaydını yaptınız. Esnaf işletmeleri butonunu tıklıyorsunuz. Karşınıza kendi işletmenizin adını görüyorsunuz.
Bakın hani ne olarak girdim? Mesut Emlak olarak girdim. Mesut Emlak görüyorsunuz. Binax Gayrimenkul, Codewell, Remax, Kiwi neyse burada kendi adınız neyse onunla ilgili danışman, şahsi danışman olarak isminiz buraya çıkıyor. Şu bölge, beyaz bölge, sizin tüm bilgileriniz dökülüyor. Niye eski sistemine girmişsiniz? Doğum tarihiniz, hangi günde işlem yaptınız vesaire, bunları vergi dairesi ve oradaki eski sisteminden, bakanlık sayfasından çekiyor ve görüyorsunuz. Burada da işe başlama tarihleri vesaire her şeyiniz yazıyor. Bakın alt tarafta şurada ekranda oynatıyorum burayı. Bunu tıkladığınızda sözleşmeli işletmeme, evet sözleşmeli işletme diyoruz. Daha önce ne yapmıştı yetki belgeli kişi? Sizi sözleşmeli işletme olarak atamıştı ve iş başvuru tarihinizi sözleşmeli yapmıştı. Eğer burayı tıklamazsanız size yeniden yetki belgesi için vermeye başvurur. O zaman da size ne soracak? Lise diploması soracak, seviye 5 belgesi soracak falan, sizi başka yöne yönlendirecek. Lütfen bunun altını özellikle çiziyorum. Sözleşmeli işletmeyim diye bu tıkı işaretliyorsunuz. Buraya bir tık koyuyorsunuz. Sonra devam et tuşuna basıyorsunuz. Şimdi karşınızda bir sayfa çıktı. Bu sayfada sizin bütün bilgileriniz var. Şu siyah olan bölgede aslında sizin bilgileriniz var. Biz bilgiler gözükmesin diye kararttık. Biliyorsunuz kimlik bilgilerini koruma kanunu ve yasal süreçten dolayı bunu böyle yaptık. Evet, burada işletme ekle diyor. Altta da yeşil bir buton var. Burada da belgeleri ekle diyor. Önce işletme ekleyin anlatayım. Nedir işletme ekle? Ben biliyorsunuz sizin yanınızda danışman olarak katılmıştım. Sizinle bir alt kiracı ve sözleşme imzalamıştım. O yüzden o firmanın ismini orada bulmanız gerekiyor. Sözleşme işletme ekle dediğinizde tıklıyorsunuz. Karşınıza bu şekliyle sözleşmeliyi tıklamıştınız ya. Benim firmamın, yani sizin firmanızın adı altında benim firmamın ismi gözüküyor burada. Doğru firmaysa bunu ekliyorsunuz. Şimdi üst tarafta kendi firmanızın, alt tarafta da yetki belgesi almış bir emlak firmasının bütün bilgilerini görüyorsunuz. Biraz daha alta iniyorum. Burada yeşil bir tuş var. Belge ekle diyor. Burada belge ekle dediğimde şurada sizin önünüze JPEG formatında belgeleri eklemeniz gerekiyor. Bu sistemi yapmadan önce sizden bir ricam, elinizdeki belgeleri söylüyorum. Kira kontratı, iş yeriyle yapmış olduğunuz danışman sözleşmesi, sicil kaydı, oda kaydı, mesleki seviye 4 veya seviye 5 belgeniz, diplomanız. Burada lise diploması aranmıyor. Bunun altını özellikle söyleyeyim. Danışmanlarda lise mezuniyet şartı aranmıyor. Vergi levhanız ve kurumun, yani bağlı bulunduğunuz yetki belgesinin aldığı altında çalışacağınız emlak ofisinin yetki belgesinin bir fotokopisini JPEG formatınıza bilgisayara yükleyin. Daha sonra belge ekle denilen kısımda da bunları tek tek oraya, o belgeleri tek tek, yaklaşık 8 adet belge bu. 8 adet belgeyi yükleyin. Yükleme işleminiz bittikten sonra şurada gördüğünüz gibi işlemi bitir butonumuz var. Buraya tıkladığımızda bütün işlemimiz bitiyor değerli dostlar. Sonra bu sayfaya önümüze geliyor. Bu sayfada da yetki belgesi başvurularım sayfası var. Burayı tıkladığınızda burada sizin işletmenizin başvuruları, kayıt tarihleri, başvuru durumu, başvuru türü ve işlem diye geçiyor. Eğer burada onay geliyorsa sizin burada hemen yaklaşık bir gün ya da 2 gün sonra bakanlık bunu onaylıyor biliyorsunuz. Bütün bilgilerinizi check ediyor, işletmenin bilgilerini check ediyor. Onayladıktan sonra burada JPEG formatında yetki belgeniz verilmiştir diyor. Onu tıkladığınızda yetki belgeniz elinize almış bulunuyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Sadece söylediklerimi harfi harfiyen yerine getirirseniz hiçbir sorun yaşamadan yetki belgeli emlakçıların altında danışman olarak olan veya SGK'lı çalışanlarını bu sisteme nasıl kaydedileceğini hepsinin altını çizerek anlattım. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımda bu konuda abone olup ve bu kanalın birçok kişiye yayılmasına örnek olmanız için, birçok danışman için paylaşabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum.